Evet, e, Seal U D M I aracımızla yoldayız. E, tek başıma bir yolculuk yapıyorum. O yüzden hani bir en az ne yakıt yakabiliriz diye bir bakmak istedim. Biraz da vaktim var, keyfi bir sürüş yapıyorum. E, doksan kilometre sabit gidiyorum şu anda. E, ilk yüz kilometreyi tamamladık. E, yaklaşık yüz kilometrede dört buçuk litre bir yakıt tükettik. Yalnız, e, yolun bu kısmı, e, bayağı rampaydı. E, bakalım or-, e, yaklaşık bir beş yüz kilometrelik bir yolumuz olacak. Yolun sonunda nasıl bir veri elde edeceğiz sizinle paylaşacağım. Evet, tekrar merhabalar. E, yolculuğumuz devam ediyor. iki yüz kilometre geçtik. E, şu an için yaklaşık ortalama, e, dört yüz pardon dört buçuk litre civarında bir tüketimimiz var. E, yalnız yolun bu kısmında, e, bu yolu sürekli yapıyorum. E, bu arada nereden çıkıp nereye gittiğimi de size söyleyeyim. Kırıkkale'den çıktım. E, Mersin'e gidiyorum bir hafta sonu için. Bir yazlığa gidiyorum. E, genelde ailemle, e, seyahat ettiğim için çocuk vesaire, e, bunalmasın diye, yolda bunalmaması için, e, hiç bu hızlarda gitmem. Genelde otoyol hızlarında, e, veya şehirler arası yol hızlarında, e, seyahat ediyorum. yüz yirmi yüz otuz kilometrelerde. E, açıkçası hem bilgilendirmek amacıyla hem de hani bu hızlarda ne yapacak gerçekten yakıt konusunda, e, merak ettiğim bir konuydu. Merak eden arkadaşlar da vardır. Almayı düşünen arkadaşlar. Onlarla ilgili, e, fikir vermesi açısından bir kayıt almak istedim. Amatör olarak yapıyorum. Bunu profesyonel yaptığım bir iş değil. Ee, öncelikle bir aracımdan, e, bahsedeyim. Aracım, e, Şubat ayında aldım. Seal U D M I model hibrit. E, yaklaşık on bin kilometre yol yaptım. E, bu yolculukların yaklaşık altı bin kilometresi hibrit modda, dört bin kilometresi, e, elektrikli modda gerçekleştirildi. Evde şarj imkanım olduğu için şehir içinde genelde, e, şarj ederek kullanmayı tercih ediyorum. Gerçekten, e, ekonomik oluyor. Ayrıca, e, uzun yolda da, e, hiçbir zaman şarj etme gereği duymadım. E, bu da gerçekten verdiği güzel bir avantaj. E, bu noktalarda memnunum. E, Şimdi yolculuğumuz yaklaşık e, dört yüz seksen kilometre. E, doksan sabit gidiyorum. Hani buradaki amacım bin seksen vaat ettiği bin seksen kilometre menzili. E, ya biliyorsunuz ki araçlar yani en düşük uzun yol yakıt tüketimi doksan kilometre sabit hızlarda verirler. E, genelde katalog verileri bununla tutuyor. E, bunu yakalayabileceğiz mi? E, bunu merak ettiğim için deniyorum. E, Kırıkkale'den e, çıkış verilerimi de sizle paylaşayım. E, depom doluya yakındı. Range olarak e, dokuz yüz doksan üç kilometre gösteriyordu. E, bataryam da yüzde yüz doluydu. E, şu an için e, iki yüz yirmi bir kilometre e, yol kat ettim. sekiz yüz otuz kilometre range'im var. E, yüzde yetmişte şarjım var. E, uzun yol olduğu için hibrit modda ve eco modda kullanıyorum. Ayrıca biliyorsunuz araçlarımızda bir S O C ayarımız var. Bu bataryanın doluluk durumu ile ilgili e, S O C yetmiş ve kaydet olarak e, yoluma devam ediyorum. E, bu şekilde kullandığımızda e, batarya kendini mümkün mertebe koruyor. E, tabii ki uygun hızlarda, uygun şartlarda kullanırsanız bu gerçekleşiyor. Uzun rampa çıkışlarında mesela şu anda birazdan e, yani yolun ilerleyen kısımlarında tekeri çıkacağız e, veya yüksek hızlarda e, seyahat etmek istediğimizde batarya e, tabii ki bir miktar düşümü gösterebiliyor ama sonrasında gene kendini dolduruyor. E, dediğim gibi evimden şarj ediyorum sadece, bugüne kadar on bin kilometre oldu. Sadece deneme amaçlı, hani merak ettiğim için bir kere sadece dışarıda e, şarja taktım. Gerisinde hiç şarja takmıyorum. altı bin kilometrenin e, üstünde de uzun yol yaptım. Arabamda yaklaşık şu anda on bin kilometrede Şubat ayında almıştım. E, bugüne kadar araçla ilgili bir sıkıntı yaşamadım. E, gayet de yani memnunum. Aldığım için sevindiğim araçlardan bir tanesi. Hani birçok araç değiştirdim bu zamana kadar. Ee, tabii ki bütün araçların hepsinin artı ve eksi yönleri var. Yani hiçbiri mükemmel değil. Ee, durum bu şekilde. İlerleyen aşamalarda e, yine tekrar bir sizinle veri paylaşımı yapacağım.
Şu anda baktığımız zaman e, bu araç son elli kilometrenin yakıt tüketimini gösteriyor. E, burada beş nokta yedi kilometre, beş nokta yedi litrelik bir e, yakıt tüketimimiz gözüküyor. iki yüz yirmi dört kilometre yol almışız. E, ayrıca şuradan da baktığımız zaman iki yüz yirmi dört kilometrede on bir litre e, yakıt tüketmişiz. E, dediğim gibi şu anda e, rampa çıkıyorum. Yani bu yolun Niğde'ye kadar olan kısmı yaklaşık bir iki yüz kırk kilometrelik kısmı e, rampa çıkıyorsunuz. Sonrasında rampa iniyorsunuz. E, bu kısımda bu veriler olması gayet normal. İlerleyen aşamalarda daha da düşeceğini düşünüyorum. Gene ilerleyen aşamalarda kayıt alıp paylaşacağım. Evet, e, üç yüzüncü kilometredeyiz. E, yolculuğumuza devam ediyoruz. E, şu an için e, bu üç yüz kilometrede toplam tükettiğimiz yakıt on beş litre, ortalama beş litreye geliyor. E, ama şu ana kadar e, yani sürekli rampa yukarı e, yol gidiyoruz. Bu noktadan sonra birazdan e, yani Niğde'yi geçtik. E, birazdan tüneller başlayacak. Rampa aşağı e, seyretmeye başlayacağız. Bu da bizim yakıtımızı iyice düşürecek diye düşünüyorum. E, yani bu seviyede bile beş litre gerçekten e, iyi bir rakam. E, araçta şöyle bir durum var. E, bin kilometrelik range verdiğinde ve bu sıfır kilometreye e, düştüğü zaman e, ortalama elli üç litre yakıt alıyor. E, normalde bin seksen kilometre range'de e, altmış litre depo hesaplanarak verilen bir veri. E, bir de üstüne full depo şarj olması gerekiyor tabii ki. E, sürekli otoyolda e, yani doksan kilometre mümkün olduğunca sabit olarak seyrediyorum. E, önümüze araçlar vesaire çıkınca tabii ki değişiyor. A C C kendini öndeki araca göre düşürüyor. Ee, bu noktada yani yolculuğun başından beri e, şerit takip, şerit ortalama kullanıyorum. E, gerçekten bu noktada da gayet araç yani başarılı. E, neredeyse hiç temas gerektirmiyor. Tabii ki bir sıfır nokta beş litrelik su kullanıyoruz, aracı kandırıyoruz ama yani güven veriyor. Bu noktada sıkıntı yok. Gene ilerleyen aşamalarda bir veri paylaşacağım sizinle.
Evet, e, tüneller bölgesine geldik. E, şimdi Toroslara doğru iniyoruz tünellerle. E, bu bölüme gelin, e, gelince bir de e, batarya şarj durumu ve e, rejenerasyonla ilgili sizlere bilgi vermek istiyorum. E, şimdi şarj durumu şöyle, bu plug-in hibrit bir araç olduğu için e, motorun e, jeneratör görevi görüyor ve bataryayı dolduruyor. Belli bir seviyede tutuyor. E, tabii ki bu sizin e, aracı kullanmak istediğiniz performansa veya yolun durumuna göre bataryanın seviyesini koruyup koruyamaması e, değişken bir durum. E, şöyle düşünebilirsiniz, yüz yirmi kilometre, yüz otuz kilometrelere kadar e, batarya kendini e, koruyabiliyor. Yani motorun e, bataryayı yetiştirebiliyor. Böyle durumlarda e, herhangi bir batarya kaybımız olmuyor. E, dolayısıyla herhangi bir bağırma durumu vesaire olmuyor. Tabii ki daha üst e, hızlara çıktığımızda veya uzun süreli rampa çıktığımızda, mesela tekirleri, tekir rampasını uzun süre çıktığımız zaman illaki bataryamızda bir miktar e, kaybımız oluyor. Daha çok motor sesi alabiliyoruz o durumlarda. E, ama mesela şu anda e, kullandığım gibi böyle doksan kilometrelerde, yüz kilometrelerde e, bu kesinlikle yok. yüz yirmi kilometreler kadar yani hiç rahatsız edici hiçbir şey duymuyorsunuz araçta. Gerçekten bu konuda e, çok konforlu. Şu anda ben doksanda gittiğim için e, soçum yüzde yetmiş ayarlı. E, batarya kendini sürekli dolduruyor, yüzde yetmiş üçe kadar dolduruyor. Sonra tekrar yüzde yetmiş seviyesine inene, inene kadar e, benzinli motoru kapatıyor. E, bu bir döngü halinde devam ediyor. E, hızımız yükseldiği zaman e, genelde e, şey yapmaz. E, bataryayı ancak seviyede tutar. Yani yüzde yetmiş ise yüzde altmış beş ise o seviyede tutar. Tekrar doldurması, motorun durması gibi durumları yaşayamıyoruz o durumla, e, hızlarda. Ama böyle doksanla yüzde giderken e, araç kendini belli aralıklarla, hatta yani belli aralıklar demiyorum, sık sık diyebilirim, kendini elektrikli moda alıp elektrikli modda gidiyor. E, motor bağırması kısmına geldiğimiz zaman dediğim gibi e, birincisi sizin bataryanızın şarj oranıyla soç ayarınızın uyumlu olması gerekiyor. Mesela sizin bataryanız yüzde elli seviyesindeyken ya bataryayı şarj et yüzde yetmiş olsun diye ayarlarsanız şu socu, e, tabii ki motorunuz e, bataryayı doldurmak istediği için sesli çalışacak. Yani bu, sizin bu durumda mesela eğer şarj etme imkanınız yoksa yüzde elli seviyeyle uzun yola çıkacaksanız soç ayarını da yüzde ellide tutmanız gerekiyor.
E, ikinci kısma geçelim, rejenerasyon. E, uzun yolda e, şimdi B Y D'de kulakçık yok. Herhangi bir rejenerasyon ayarı yapamıyoruz ama tabletten standart ve yüksek olarak rejenerasyon ayarı yapıyoruz. E, ben sürekli standartta kullanıyorum. E, bunu şöyle açıklayayım size. E, şehir içinde fren pedalında çok güzel bir rejenerasyon ayarı var. E, siz frene ilk dokunduğunuz zaman rejenerasyon yapıyor belli bir seviyeye kadar. E, sonrasında e, balataları devreye sokuyor. Bu yüzden hani ben ayağımı frende normal benzinli araba kullanıyor gibi rejenerasyon yaptırıyorum. Uzun yola geldiğimiz zamansa adaptif cruise kontrol burada devreye giriyor ve çok güzel çalışıyor. E, gerekli yerlerde yani rampa iniyorsunuz, rejenerasyon yaptırıyor, rampa çıkıyorsunuz. E, ona göre hızını ayarlıyor, öndeki araca göre ayarlıyor. Hani rejenerasyon kısmına geldiğimiz zaman uzun yolda da yani yüksek yapayım, standart yapayım, bunun bir önemi yok. Dediğim gibi adaptif cruise kontrol bunu sizin yerinize yapıyor. Çok güzel de geri kazanımları oluyor. Özellikle dik yokuşlar inerken kesinlikle yani adaptif cruise kontrolü kullanın derim. Ee, çünkü dediğim gibi bu batarya seviyesini çok güzel yükseltiyor ve dolayısıyla sizin menzilinizi de artırıyor. Ee, bunu da ara bir bilgilendirme olarak e, size vermek istedim. Evet, dört yüzüncü kilometredeyiz. Ee, yol şartlarından dolayı kısa tutacağım burayı. Ee, on yedi nokta iki litre toplam tüketimimiz var. Yani şu an için ortalama dört nokta üç litreye geliyor. Ee, görebileceğimiz en düşük rakamın o olduğunu düşünüyorum. Ee, bakalım. Yolculuğumuzu tamamlayınca gene e, tekrar bir paylaşımda tekrar yine video alacağız. Evet arkadaşlar, e, yolculuğumuzu tamamladık. E, dört yüz seksen kilometre e, yol yaptık ve bu yolda toplamda yirmi iki nokta dokuz litre e, benzin tükettik. E, yani şöyle söyleyebiliriz, ortalama dört nokta yedi dört nokta sekiz litre bir yakıt tüketimimiz oldu doksan sabit geldiğimiz zaman. E, menzilimize baktığımız zaman da, e, kırk sekiz kilometre batarya, beş yüz doksan kilometrede benzin menzilimiz var. Yani bu da toplamda, e, bin yüz yirmi kilometreye kadar yol kat edebileceğimizi varsayabiliriz. E, tabii ki dönüş yolculuğunda, e, aynı şekilde yapıp doksanda kaydetmek daha gerçekçi sonuçlar elde etmemizi, e, sağlardı ama dönüşte yolcularım olduğu için bu pek mümkün gözükmüyor şu anda. E, gene de bir bilgilendirici video olsun diye size paylaştım. Bu arada bataryamız da, e, ayarladığımız şekilde yüzde yetmiş seviyesinde duruyor. Bataryayı da kullanmadık. Onu da belirteyim. İzlediğiniz için teşekkürler.